Gidelim mi?
Nereye?
Adliyeye kadın bekleyip dur orada.
Ha yok. Ona ben giderim.
Olmaz canım. Beraber gidelim.
Seninle gitmem doğru olmaz Faryalı.
Öyle mi diyorsun?
Öyle.
Ne gelirse?
Bir şey olmaz, merak etme. Seninle daha zor. Aa, hayırdır kızım?
Senin adliyeye gitmek için geldim.
Görüyor musun korumamı?
Ne?
Süperim benim. Aman güzel kızım. Hı. Gidelim gel. Görüşürüz Faryalı.
Elinden geleni yaptın annem. Bugün değil, dün değil. Yıllardır. Ne olur üzme artık kendini, olur mu?
Biliyorum kızım. Biliyorum da işte. Hayatta karşılaşınca sarsılıyorsun biraz. Tabii babam bu işten hiç vazgeçmeyecek. Bizi daha fazla üzmesinden çok korkuyorum.
Yapamaz öyle bir şey. Biz senin yanındayız.
Hmm.
Aldatan erkeklere karşı kadın dayanışması.
Canım kızım benim.
Anneciğim. Sen hani gelmeyecektin buraya? Ha? Avukatı söylemiştin eve gönderecekti dilekçeyi.
Avukatın adliyede işi vardı. Ben de hızlı olsun diye buraya getirdim.
E ben getirirdim seni anne. Neyse hızlı olsun da. Sen kahraman mısın? Ha, sen kahraman mısın? <laughs> Annemi tek başına getirdin. Ha? Yerim sizi ya.
Nasılsın kızım?
İyiyim, teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Sağ ol canım.
Ee, ne yapalım, nereye gidelim?
Vallahi şuradan gidelim de nereye gidersek gidelim çocuğum.
Tamam, aç mısınız? Bir şeyler yiyelim.
Aa, kelebek ne yapıyor?
Ha, kelebek inmedi anne. Ne yapacağını bilemedi o.
Su. Hadi sen git kelebekle seni eve bıraksın.
Olmaz anne, beraberiz.
Olur olur hadi.
Annem doğru söylüyorsun. Hadi gitsin.
Ya zayıf değilim ben.
Biliyoruz. Zayıf değilsin sen. Ama hadi git.
Ben de geleyim seninle.
Sen kal kızım. Hadi çocuğum.
Sana emanet.
Bana emanet. Anne bu ne?
Herhalde uyurken üstüne yattım ondan öyle oldu. Boş ver, önemli değil. Hadi gel kızım.
Götür beni kelebek.
Canım. Her şey daha iyi olacak bak görürsün.
Hiçbir şey daha iyi olmayacak. O evde eksik kaldık işte.
Yapma, üzme kendini. Hem sen demiyor muydun bunca yıllık itiş kakış bu insanlara da günah. Nereden biliyorsun? Belki mutlu olacaklar.
Aldatılmak bir kadın için o kadar zor ki. Şimdi annem hep soracak kendisine. Bende olmayan neyi buldu Gözde'de diye.
Ne bulacak? Bulduğu bir şey yok. Yani konuşmayayım diyorum ama baban yani Su.
Bana niye kızıyorsun ya?
Sana kızar mıyım ben? Sen ne yapsan kızmam ki.
Uyumak istiyorum.
Götüreyim seni eve.
Senin yanında uyumak istiyorum.
Benim. Tamam o zaman. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.